Birlikte bakalım Roborock bu sene bizleri hangi ürünlerle buluşturacak? Öncelikle sizlere bu standı böyle bir uzaktan da göstermek istiyorum arkadaşlar. İlgi çok büyük. Ben buraya yaklaşık bir saat kadar önce geldim çekim yapmak için. O kadar iyi bir yüksek bir ilgi vardı ki izdiham seviyesindeydi. Çekim yapamadım. Neredeyse fuarın kapanma saatine yaklaşık bir saatte tekrardan buraya geldim ve şu anda çekim yapabiliyorum. Bakın hemen burada da hazır ürün deneniyorken sizlere de göstermek istiyorum. Roborock'un F yirmi beş Ultra isimli hem silebilen hem de aynı anda süpürme yapabilen bir ürünü burada bizlerle buluşuyor ama bundaki en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, endüstrideki ilk ürünlerden bir tanesi olması sevgili arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şu anda yere buhar atarak temizliyor. Gerçekten enteresan bir temizlik yapıyor çünkü yeri buharla temizlemesine rağmen hiçbir ıslaklık kalmıyor, bakın gördüğünüz gibi. Gerçekten evinizdeki bütün temizlik ihtiyacını ortadan kaldıracak efsane bir ürün olarak bizlerle buluşuyor sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen sol tarafa doğru gitmek istiyorum çünkü burada da yine Roborock'un önemli ürünleri var. Özellikle şuradaki bulunan H altmış Hub isimli ürün gerçekten çok ilgi çekiyor. Nedenini sizlere şimdi göstereceğim. Bakın bu ürün adından da anlaşılacağı üzere gerçekten bir hub olarak bizlerle buluşuyor. Üzerinde her türlü başlığının yanı sıra bir de burada boşaltma istasyonu var. Ürünü buraya taktığınızda doğrudan içindeki bütün pisliği buraya aktarıyor ve elinize hiçbir şekilde bir daha değmeden temizliği sağlamış oluyorsunuz. Ve tabii ki arkadaşlar burada sizlere göstermek istediğim güzel bir alan da var. Real Madrid'in sponsoru Roborock ve burada güzel bir deneyim alanı kurmuşlar. Topu atarsanız bir ödül veriyorlar. Ben de deneyeceğim ama sıra var. Bu sıra biterse video sırasında deneriz, hep beraber görürüz. Ama asıl buradaki en önemli şeyler tabii ki burada görmekte olduğunuz bu robot süpürgeler. Çünkü bunlar arkadaşlar dünyanın en iyisi olarak kabul edilmiş özel seri ürünler. Her biri özel bir özelliğe sahip ve gerçekten birbirinden de önemli teknik detaylarla bizlerle buluşuyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle hemen önde durmakta olan şu Saros yirmi Sonic'le başlamak istiyorum. Çünkü bu üründe gerçekten önemli özellikler var. Yeni bir ürün. En büyük özelliklerinden bir tanesi vibrasyon yaparak paspaslama yapabiliyor sevgili arkadaşlar. Bu ne demek? Yere titreşimler yaparak yerdeki pislikleri ve temizlenmesi gereken şeyleri titreşimle beraber temizleyebiliyor ve otuz beş bin paskallık bir emiş gücü var. İnanılmaz yani, öyle söyleyeyim sizlere gerçekten. Ve çok ince bir gövdeye sahip. Bakın bu güce ve bunca özelliğe rağmen şöyle biraz daha yaklaşırsam daha net sizlere gösterebilirim herhalde. Şu anda da gördüğünüz gibi yaklaşık yedi nokta doksan sekiz santimlik ultra ince bir gövdeyle geliyor ve akıllı uygulaması da yanında bizlerle buluşuyor. Hemen bir yanına baktığımızda da standart Saros yirmiyi görüyoruz. Bu da yine en iddialı ürünlerden bir tanesi sevgili arkadaşlar.
Bunda da yine otuz beş bin paskallık bir emiş gücü bulunuyor. Ve tabii ki bu arada bu ürünlerin aldığı ödülleri de söylemeden geçmemek lazım. Hemen görüyorsunuz bir sürü ödül almış durumda. Gerek C E S'ten olsun, gerek aynı zamanda diğer otoritelerden olsun birçok ödüle sahip bu ürünler. Yeni nesil bir tasarımla geliyor ve gerçekten hem gücü hem de teknolojisiyle Saros yirmi gönüllerde taht kurmayı başaran bir ürün olarak bizlerle buluşuyor. Şimdi bakın hemen üst tarafta gördüğünüz bir ürün var. Bu ürün Creo Curve iki olarak geçiyor. Flow Series diye bir model. Bu da önemli bir model. Neden derseniz gerçek zamanlı kendi kendine temizleyebilen bir ürün şu anda görmekte olduğunuz bu ürün. Ve iki yüz yirmi R P M'le dönen bir rulosu var. Aşağı yönlü de bir paspas basıncı yapabiliyor. Ekstra geniş bir rulo paspası var. Tek geçişte daha fazla alanı temizleyebiliyor ve yirmi bin paskallık bir emiş gücüne sahip sevgili arkadaşlar. Bu ürün çok yakında Türkiye'de de satışa çıkacak. Umarım lansmanına gidip sizlere oradan da hem fiyatını hem diğer detaylarını anlatabiliyor olurum sevgili arkadaşlar. Standın bu alanında bakın aslında bu robot süpürgenin ne kadar güçlü olduğunu net bir şekilde görebildiğimiz bir alan var. Çünkü bunlar engel tanımıyor. Basamakları gördüğünüz gibi rahatlıkla çıktı ve indi, yoluna devam ediyor. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. İstediğiniz yere girebilir, istediğiniz yerden çıkabilir. Evlerinizin herhangi bir eşiği varsa o eşikten atlayabilir ve temizliğine durmadan devam edebilir. Saros yirmi gerçekten çok güçlü ve bir o kadar da keyifli bir ürün. Zaten çok da ses getirmişti. Burada da deneyim alanında görüyorsunuz şu anda kendisi zaten çalışıyor. Şu halılardaki yaptığı temizlik izlerini de sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bunlar da bence çok önemli diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar. Standa ileriye doğru ilerlediğim zaman ise burada bakın gerçekten özel ürünleri yine görmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl C E S'te gözde olan ürünlerden bir tanesi önüne çıkan engelleri alıp kenara koyabilen bir robot süpürgeydi biliyorsunuz ve Roborock yapmıştı. Burada da yine o ürünleri görüyoruz. Hemen burada diğer ürünlerinde bakın deneyim alanları var. Burada tüm robot süpürgeleri detaylarıyla beraber deneyimleyebiliyoruz. Bakın tam da şu anda zaten önüne çıkan bir engelin yanından nasıl gittiğini görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Roborock bu konuda gerçekten bu işe kafayı takmış ve güzel bir sonuçta almayı başarıyor. Her şey iyi güzel de bu süpürgelerin içi dışı nasıl gözüküyor? Hemen sizlere onunla göstereyim arkadaşlar. Bakın Saros yirmide bulunan bir otomatik mop değiştirme özelliği var. İşte burada görüyorsunuz içerisinde farklı üç adet mop bulunuyor ve bu mopları değiştirerek temizliğe devam edebiliyor. Hemen bir yanında da sizlere az önce gösterdiğim bir ürün vardı biliyorsunuz. Özellikle paspasından bahsettim. O paspasında detaylarını burada görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Normalden daha büyük ve daha iyi temizlik yapabilen o rulo paspas işte bu şekilde gözüküyor. Gerçekten neredeyse süpürgenin boyutu kadar bir Burada rulo bizlerle buluşuyor. Burada ilgimi çeken bir alan oldu. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada hala hazırda ürünler çalışıyor. Bu ürünlerin nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. Bu arada ben bunun benzerini daha önce görmedim. Gerçekten ilginç olmuş. Burada benim hoşuma giden şey şu oldu. Bakın halı temizliği dediğinizde nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. Edge Cleaning dediğinizde nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Ya da sadece mop yapsın dediğinizde yine görebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunda da bakın halıda nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Ayağa kalktı ve kenarları nasıl temizlediğini görebiliyorsunuz. Keza en etkileyici ürün aslında burada. Kenar temizliğini bakın size göstereyim nasıl çalıştığını. Gördüğünüz gibi burada dışarıya doğru çıkıyor ve tekrardan yerine dönüyor sevgili arkadaşlar. Bunda da yine halı temizliğine bastığım zaman bakın ruloyu kapattı ve halının ıslanmasının önüne geçiyor. Gerçekten oldukça etkileyici olduğunu düşünüyorum. Ve hemen buradan sağa doğru devam ettiğimizde ise bizi standtaki birçok kişiyi etkileyen o ürünler karşılıyor. Hangi ürünler? Robot çim biçme makineleri arkadaşlar. Bakın artık robotlar hayatımızın her yerinde ya. Gerçekten tam olarak burada onu da görüyoruz. Çim biçme makinelerinin yerini artık bu robot çim biçme makineleri alacak ve belki de ileride belediyelerde çalışan çim biçmeci abilerimizin yerine bu robotlar işe başlayacak. Bu arada harbiden fikir hoşuma gitti ya. Herhangi bir belediye dese ki böyle mesela çim biçme makinelerini artık robotlara şey yapıyoruz, bırakıyoruz falan diye. Bence çok şık bir hareket olur. Hoşuma gitti bu fikir. Şimdi burada üç tane model var bakın. üç modelle birbirinden farklı ve özel özelliklerle bizlerle buluşuyor. İlk olarak hemen önünde bulunmakta olan Rockmove X bir Lidar modelini sizlere söylemek istiyorum, göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu ürün lidar bir teknolojiyle geliyor, lidar bir sensörle geliyor ve bu sayede çevresini çok net bir şekilde algılayabiliyor. Peki bu bizlere ne sunuyor? Tabii ki sürekli hassasiyet sağlıyor. Bu sayede herhangi bir yere çarpmıyor. Engellerden kaçınıyor ve her duruma özel bir kaçınma teknolojisini de stratejisini de geliştirebiliyor bu ürün. Dört tekerlekli bir çekiş özelliği var bunda. Yani bildiğiniz arabalardaki dört çeker gibi düşünün. Aynı anda dört teker bir arada hareket edebiliyor ve bu da tabii ki çok daha güzel bir deneyimi bizlerle buluşturuyor sevgili arkadaşlar. Dinamik de bir süspansiyon sistemi yine bu üründe bulunuyor. Hemen yanında bunun lidarsız versiyonu var sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Aslında burada lidar yok ama doğrudan tam bant artı iki ve V C L M teknolojisini birleştirerek santimetre seviyesine hassasiyet yine sunmaya çalışıyor. dört kameralı görüş sistemi var. Bakın hemen önünde kameraları mevcut. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Bu kameraları görebiliyorsunuz. Bu kameralar sayesinde de engel algılama yapabiliyor. Bu sayede önüne çıkan herhangi bir engeli doğrudan algılıyor ve herhangi bir sorun yaşamadan yoluna devam ediyor. Yine bu üründe de dört çeker bir sistem bulunuyor sevgili arkadaşlar ve bu sayede rahat bir şekilde seksen dereceye kadar Bir eğim varsa, yüzde seksene kadar bir eğim varsa yoluna devam edebiliyor sevgili arkadaşlar. Ve burada da ailenin giriş seviyesi diyebileceğim gerçekten özel bir ürün olduğunu düşünüyorum. RockNeo Q bir bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şimdi bu üründe de yapay zeka destekli bir haritalama var. Çevresel algılamayı yine önünde bulunan kameralarla yapıyor. Şöyle sizlere kameraları göstermiş olayım. Ve bu sayede yine engellilerden kaçınabiliyor. Sektör lideri bir bir nokta iki inçlik bir üç santime varan bir kenar kesimine sahip stereo görüşlü bir engel algılaması var. Görüyorsunuz bunda sadece iki adet teker bulunuyor. Bunu da sizlere göstereyim. Bu biraz daha dar ve çok bölgeli alanlar için akıllı kesim özelliklerine sahip akıllı arazi geçiş sistemi ve yaban hayatı dostu bir ürün olarak bizlerle buluşuyor sevgili arkadaşlar. Şöyle diğer ürünleri de size bir göstermiş olayım yandan. Gördüğünüz gibi aradaki farkları da net bir şekilde bu durumda görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Göstermeden geçmek istemediğim bir alan var. Hemen şöyle devam ediyorum. Sizler de görün istiyorum. Burada ise Roborock'un artık çamaşır makinesi konusunda da bizlere sunduğu temizlik çözümlerini görebiliyoruz. Özellikle bir tane ürün var, sizlere göstermek istiyorum. Yanımdaki bakın böyle ürünler de var. Doğrudan hani onları da şimdi sizlere göstereceğim ama bir tane ürün var ki gerçekten beni çok etkiledi. Hemen yanımda duruyor ama yakından göstermem lazım. Şöyle arkaya doğru geçeyim. Sizlere de göstereyim. Burada bakın mini bir çamaşır makinesi görüyoruz. Ve bu ürün birçok özelliği bünyesinde bulunduruyor. Bakın görüyorsunuz doğrudan programları bizlere gösteriyor. Aynı zamanda kurutma yapabiliyor. Hakikaten etkilendim bundan. Hemen burada da altında yine bir boy büyüğü var diyebileceğim bir ürün bizlerle buluşuyor. Ve tasarımları çok ilginç arkadaşlar. Yani çok şık ve farklı duruyor. Ama asıl bence en önemli ürün, bakın burada dördü bir arada cleaning dedikleri bir ürün. Şimdi bunu sizlere göstereceğim. Bakın bu ürün hem çamaşır makinesi çözümünü hem de aynı zamanda robot süpürge çözümünü bizlere bir arada sunabiliyor. Ben çekim yapıyorum diye hemen başlattılar görünce. Bakın altından robot süpürge çıkacak şimdi. Ve bu ürün aynı zamanda ürünlerinizi yıkayabiliyor, kurutabiliyor ve evinizi temizleyebiliyor. Tamamını şu istasyondan yapabiliyorsunuz ve gerçekten de inovasyon anlamında beni çok etkileyen bir ürün oldu. Bakın burada da zaten tüm detaylarıyla gösteriyor. Yani bunu daha önce neden kimse düşünmemiş? Ben de şaşırdım hakikaten. Az önce sizlere bahsettiğim bakın o çim biçme makinelerinin şimdi gerçek hayattaki deneyimlerini görüyoruz. Bakın rampayı nasıl çıkıyor. İşte dört çeker tam olarak burada devreye giriyor diyebilirim sizlere. Büyük çukurlara sahip. Çukurlara giriyor, çıkıyor ve yoluna hiç tık demeden devam ediyor. Hemen bir başkası geliyor. Onu da görelim. Görüyorsunuz özellikle çukurun içinden geçiyor hatta oradaki çimleri de alabilmek için. Ve hiç takılmadan yoluna devam ediyor. O dengeyi nasıl bozmadan devam ettiğini ve süspansiyon sisteminin nasıl çalıştığını görebiliyoruz. Bakın burada tekerlekler tamamıyla gövdeden ayrı hareket ediyor. Süspansiyon sistemini ve gövdenin hareketsizliğini görebiliyoruz.
Gövdede minimum hareket var. Tekerlekler ve süspansiyonlar bütün yükü üstüne alıyor ve yoluna devam ediyor. İşte markanın kendine olan güvenini gösterdiği, ürünleriyle şov yaptığı bir alan var. Anlatmaya gerek yok. Bence izlemek yeterli olacaktır. Robot süpürgelerin dansı. Roborock'un birbirinden etkileyici ürünlerini görme fırsatına eriştiğim C E S iki bin yirmi altıdaki Roborock standında bizlerle buluşan en yeni teknolojiler bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere gösterdiğim ürünlerin birçoğu ülkemize de satışa çıkıyor olacak ve bence çıktığında da hem teknoloji severleri hem de temizlik severleri çok mutlu edecek ürünler olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu yeni ürünler hakkında ve Roborock hakkında? Yorumlara yazmayı, bu videoyu hem teknoloji hem temizlik meraklısı arkadaşlarınızla paylaşmayı ve tabii ki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.